Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın selim koton ipiyle hazırladığım tığ işi örgü kabartmalı baklava dilim modelimizi tarif edeceğim. Şöyle modelimizi yakından görelim. Çok şık ve çok güzel bir model. üç boyutlu. Ön kısmı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde. Yapımı çok kolay ve keyifli. Bu modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. E, battaniye, kırlent yapımlarında, atkı, şal, yelek, ceket yapımlarında, çanta yapımlarında e, birçok yerde uyarlayarak e, kullanabileceğiniz çok şık ve e, çok güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay ve keyifli. Yapımını detaylı olarak sizinle de paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için spagetti yarnın selim koton ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da üç milim olacak. Zincir çekerek başlayacağız. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi burada kilit yapıyoruz. Modelimiz dördün katlarından oluşuyor. Zincir çekerken dördün katları şeklinde zincirlerimizi çekeceğiz. Yapacağımız ürüne göre, örneğin bir kırlent yapacaksak, e, battaniye çalışacaksak e, dördün katları şeklinde zincir çekeceğiz. Artı iki zincir daha çekeceğiz. Şimdi şöyle küçük bir model çalışmak için biz on iki tane zincirimizi çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde dördün katları şeklinde zincirlerimizi çektikten sonra artı iki zincir çekeceğiz. Ekstradan artı iki zincir çektik. Bu son çektiğimiz zincir dönüş zinciri aslında bu zincir dönüş zinciri için kullanacağız. Şimdi son çektiğimiz zinciri bırakıyoruz. Bir sonraki zincire batarak ilmek çıkarıyoruz direkt. İki tane ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne çalışıyoruz. Bir sonraki zincire battık. Sık iğne. Bu şekilde son zincire kadar sık iğne örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sonuna geldik. Son zincirimize de batarak sık iğnemizi örüyoruz. Burada dördün katları şeklinde zincirlerimizi çektik. Artı iki zincir çektik. Başlangıçta artı iki zincir yapıyoruz. Burada toplamda sık iğne sayımız on üç tane. Ee, burada modelimizi oluştururken örneğin siz e, zincirsiz başlayacağınız bir örneğe başlayacaksanız eğer dördün katları artı bir şeklinde, örneğin bir trabzan üzerine ya da bir sık iğne üzerine, hazır e, bir taban üzerine bu modeli çalışacaksanız eğer dördün katları artı bir şeklinde çalışacağız. Yani aslında şurada artı iki zincir dememin sebebi ve son zincirimiz, yani ikinci zincir dönüş için lazım. Bizim burada şimdi on üç tane sık iğnemiz var. Yani dördün katları artı bir tane sık iğnemiz oluşmuş oldu. Şimdi üç zincir çekerek Yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Bu noktada zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için gelen ilk boşluğa batmıyoruz. Zinciri bir trabzan kabul ediyoruz. Gelen ilk boşluğa batmadan bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu sırada tamamen her birine bir tane ikili trabzan örerek ikili trabzanı nasıl ördüğümüzü tekrar gösterelim. Özellikle yeni başlayanlar için. Tığımızın başına doladık. Batıyoruz boşluğumuza, gelen boşluğumuza üç ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte, tekrar ikisini birlikte alarak ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar batıyoruz. İlmek çıkardık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Bu şekilde ikili trabzan örerek son noktaya kadar geliyoruz. Geldik. Birlikte batalım. Çünkü son batacağımız nokta önemli. Burada ekstradan bir artırma yapmayalım. Son batacağımız nokta başak şeklinde duran kısım. Bu noktaya bu şekilde batıyoruz. Bu da on üçüncü trabzanımız oluyor. Saydığımız zaman on üç tane zincirle beraber, üç zincirle beraber on üç tane ikili trabzan oluyor. Şimdi sık iğne sırasında dönüşlerde zincir çekmeden döneceğiz. İlmeğimizi hafif esnetiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batıyoruz. Bakın zincir çekmediğimiz için sık iğnemize burada ilk boşluğa batıyoruz. Son trabzanı ördük, örgümüzü çeviriyoruz. İlmeğimiz hafif esnek. Gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Şimdi bu sırada artık modelimizi kuracağız. Bu yüzden bir, iki tane sık iğne ile işe başlıyoruz. İki tane sık iğnemizi ördükten sonra bir, iki kez tığımızın başına doluyoruz. Alt sıradaki bakın düz duran sık iğnelerin başından itibaren sayacağız. Şuradaki zinciri saymayacağız. Şu nokta bizi yanıltmasın, özellikle yeni başlıyorsanız, ama örgü biliyorsanız zaten bu noktayı çok rahat anlayacaksınızdır. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sık iğne, e, sık iğneye batacağız. Baştaki sık iğneden itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnenin olduğu noktaya sağ boşluğundan batıp sol boşluğundan tığımızı bu şekilde çıkarıyoruz. Sık iğne tığımızın üzerinde kalacak. Bu şekilde önden batıp buradan ilmek alıyoruz. Bakın dört tane ilmeğimiz var. Üçlü trabzan yapacağız. Tığımızın başına doladık. İkisini birlikte doladık. İkisini birlikte doladık. Son kalan ikiyi de birlikte çekerek üçlü trabzan örmüş olduk. Şimdi iki tane sık iğne örmüştük. Bir tane trab-, üçlü trabzan ördük. Şimdi arkadaki Bir tane boşluğu atlayacağız. Bakın son ördüğümüz sık iğnenin olduğu nokta burası. Arkadan bir boşluk atlayıp bir sonraki boşluğa batacağız. Yani buradaki boşluk trabzan boşluğu. Yani bu trabzana ait boşluğu atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki ve üç tane sık iğne. Tekrar iki kez tığımızın başına doluyoruz. Aynı battığımız trabzanı ördüğümüz dördüncü sık iğnenin olduğu noktaya geriye doğru giderek buradaki tekrar aynı şekilde sık iğnenin dördüncü sık iğnenin boşluğuna bu şekilde batıyoruz. Dördüncü sık iğne tığ üzerinde kalacak şekilde battıktan sonra bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Yine dört ilmeğimiz var. Üçlü trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi son iki ilmek tığımızda kalıyor. Bu noktayı kapatmıyoruz. İki tane ilmek tığımızda kalıyor. Bir, iki kez tekrar doluyoruz. Dördüncü sık iğneye battığımız noktadan sonraki sıradaki gelen sık iğneden sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz. Bakın burası önemli. Dördüncü sık iğneden sonra, yani buradaki ördüğümüz sık iğneden sonra sayıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğneye yine önden batarak bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. İki kez dolamıştık. Tekrar üçlü trabzan öreceğiz. Doladık. İkisini birlikte doladık. İkisini birlikte çektik. Şimdi üç tane ilmek kaldı. Burada bir V oluşturuyoruz. Doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Burada bir ters V olmuş oldu. Şimdi burada arkada battığımız e, bu birleşen trabzanın, e, trabzanın bir boşluğu olacak. Arkada yine bir boşluk bırakacağız. Bir sonraki boşluğa batacağız. Ve üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç tane sık iğnemizi ördük. iki kez doluyoruz. Son battığımız sık iğnenin boşluğuna geriye doğru giderek, burada yaptığımız işlemin aynısı, iki kez doladık. Geriye doğru giderek dördüncü sık iğnenin olduğu noktaya önden bu şekilde batarak ilmek çıkarıyoruz. İkisini birlikte doladık, ikisini birlikte doladık, tekrar ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örmüş olduk. Nasıl başlamışsak, bakın nasıl başlamışsak o şekilde bitirdik. Yani bir bütünlük sağlıyoruz. Baklava dilimi oluşacak, bir bütünlük sağlıyoruz. Trabzanımızı ördükten sonra arkadan bir boşluk bırakıyoruz. Sonraki boşluğa batıyoruz. İki tane sık iğne ile bitireceğiz. İki sık iğne ile başlamıştık. İki sık iğne ile bitiriyoruz. Sıradaki sık iğne boşluğuna battık. Son boşluğumuz bir, iki, üçüncü zincirin olduğu nokta oluyor.
Yine iki tane sık iğne ile başlamış olduk. Şimdi bir, iki, üç zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bu üç zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için ilk boşluğa batmıyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Bu sıra oldukça kolay. Her bir boşluğa bir tane ikili trabzan örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonuna geldik. Son noktaya da batıyoruz. Bu nokta yine başak şeklinde duran nokta. Bu kısma da batıp ikili trabzanımızı örüyoruz. Yine on üç tane ikili trabzanımız var. Şimdi sık iğne sırasındayız. İlmeğimizi hafif esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğnemizi örüyoruz. Burada şimdi modelimiz, e, bu dolgular iki sırada bir kendini tamamlıyor. Yani baklava dilim iki sırada bir kendini tamam, tamamlıyor. E, eğer şu trabzan sıralarında sayarsak e, dört sırada bir kendini tekrar ediyor sıra, ama bak, e, dolgulu olan sırayı sayarsak iki sırada bir kendini tamamlıyor. Şimdi başlarken bu sırada bakın açık V'ler var. Bu şekilde. Şimdi bu V'ler kapanacak. Başlangıçta ilk sık iğnemizi ördük. Şimdi dört tane sık iğne öreceğiz. İkinci sık iğne, üç, dört tane sık iğnemizi ördük. bir, iki tane tığımızın başına ipimizi doladık. Şu noktaya gelen ilk kabartılı olan trabzana bu şekilde önden batıp ilmek çıkarıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte çekiyoruz. İki ilmek tığımızda. Tekrar iki kez doluyoruz. Çünkü artık bu V'yi kapatacağız. Baklava dilimi oluşturacağız. İlk noktaya battık. İki ilmek tığımızda kaldı. İki kez doladık. Şimdi burada kesişen trabzanların olduğu noktaya ikisini birlikte şu şekilde batarak, önden batarak ilmek çıkarıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte çekiyoruz. Kaldı üç tane ilmek, doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Bakın baklava dilimi oluştu. Şimdi arkada yine bir boşluk bırakıyoruz. Bu trabzanların boşluğu. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batarak üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki kez doladık. Tekrar buradaki aynı noktaya batıyoruz. Geriye doğru giderek buradaki Trabzanların olduğu noktaya önden batarak yine aynı şekilde batarak buradan ilmek çıkarıyoruz. İlmek uzatıp ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. İki tane ilmek tığımızda tekrar iki kez doladık. Son önde olan trabzanı bu şekilde batarak ilmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, son üç ilmeğimiz kaldı. Doluyoruz. Üçünü tek seferde topluyoruz. Ve arkada burada bir boşluk bırakıyoruz. Bir sonrakine batıp, bakın burası önemli. Arkada mutlaka son battığımız sık iğne belli. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine batıyoruz ve dört tane sık iğne ile bitiriyoruz. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnede trabzan kabul ettiğimiz bir, iki, üçüncü zincirin iç noktası oluyor. Nasıl başlamışsak o şekilde bitiriyoruz. Modelimiz bu kadar kolay. Şimdi bundan sonra bu e, sık iğne sırası hariç trabzan e, sırasında yine trabzanımızı öreceğiz. Sık iğne sırasını örerken şu ilk sırayı tekrar edeceğiz. bir, iki sırada bir model kendini yeniliyor. Nasıl devam edeceğiz? Tekrar bir, iki, üç zincirle örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. İlk boşluğu bırakıp bir sonraki boşluğa batıyoruz. İkili trabzan. Şimdi bu sıra trabzan sırası. Bu sıra oldukça kolay. Her sırada böyle trabzanları bir sıra sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Örüyoruz. Burada yine başak şeklinde duran boşluğa batıp son trabzanı ördük. İlmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çevirdik. İlk boşluğa batıyoruz. Sık iğne. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. İkinci sık iğne. Yani şu sıradaki, yani ilk ördüğümüz e, önden kabartılı duran trabzanı ördüğümüz sıranın aynısını tekrar ediyoruz. Ee, ilkinde iki tane sık iğne ile başladık. Diğer bu baklava dilimini kapatırken dört sık iğne ile başladık. Model bu şekilde oturmuş oluyor. Şimdi iki tane sık iğneden sonra iki kez tığımızın başına doluyoruz. Bu noktaya bakın şu şekilde batıp ilmek çıkarıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örmüş olduk. Şimdi arkada bir boşluk bırakıp üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç sık iğne, iki kez doluyoruz. Tekrar aynı boşluğa geriye doğru giderek batıyoruz. İlmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. İkisi tığımızda kalıyor. Tekrar ikisine iki kez tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki önde olan trabzanlara bu şekilde batıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte alıyoruz. üç ilmek var. Üçünü tek seferde topluyoruz. Şimdi burada Arkada yine bir sık iğne atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak bir, iki, üç sık iğne örüyoruz. İki kez doladık. Şimdi artık bitiş burası. Yine önden batıyoruz aynı trabzanlara. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örüyoruz. Arkadan ördüğümüz trabzanlar ikili trabzan, önde kabartılı olan trabzanlar üçlü trabzanlardan oluşuyor. Şimdi burada yine arkada bir boşluk bırakıp bir sonraki boşluğa batıyoruz. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne de üçlü zincirin olduğu noktaya geliyor. Üçüncü zincirin içerisine batarak ikinci sık iğnemizi oluşturmuş oluyoruz. Bakın bu şekilde tekrar V'ler oluştu. Sonra bir sıra trabzan öreceğiz aynı şekilde. Dönüşte de burada şu noktada yaptığımız sırayı tekrar edeceğiz. dört sık iğne ile başlayıp burada baklava dilimini kapatmış, V'leri kapatmış baklava dilimini oluşturmuş olacağız. Modelimiz bu kadar e, kolay ve keyifliydi yapımı. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.